Piknik yapmak için gittiler, hayatlarının felaketini yaşadılar. İki kişi boğularak can verdi. Burası Şanlıurfa. Birecik ilçesinde Suriye sınırında yer alan Çiçekalan Kırsal Mahallesi'nde yaşandı olay. Bir grup piknik yapmak için Fırat Nehri kıyısına gitti. Piknik öncesi serinlemek için nehre giren beş kişi akıntıya kapıldı. Çevredekiler suda çırpınan şahısları kurtarmak için büyük çaba harcarken kıyıdaki yakınları olup bitenleri gözyaşları ve çığlıklar atarak izledi. Yaşanan feci olayda on altı yaşındaki Baran Yavuz'la kırk üç yaşındaki Müslüm Yavuz kurtarılamadı, hayatını kaybetti. Hastanede tedaviye alınan üç kişinin ise durumunun ağır olduğu öğrenildi. Olayla ilgili soruşturma devam ediyor.